Sevgili izleyenler, şu anda yükselen yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Yasuba Grup olarak 2014 yılında ticari hayatımıza başladık.
Mehmet Kılıç olarak 1975 doğumluyum. Bingöl doğumluyum. 45 yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde 70 tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. 51 tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı 14 bölgesinde depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ceyhan'da bu oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık dünyanın çok küçük olduğunu bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce. Ve 70 arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı 17 tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuva'nın anlamı şu, 4 çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, güzel bir hayatım var. Benim şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan'da aile dramı. Sesimizi duyan yok mu çığlığı yürekleri burktu. Ağabeyi İsmail Öner ve banka tarafından mağdur edildiği iddia edilen Mikail Öner ve diğer kardeşleri mağduriyetin bir an önce giderilmesini yetkililerden istedi. Sahtecilik, usulsüzlük, dolandırıcılık iddiası nedeniyle Ceyhan gündemine bomba gibi düşen aile dramı yürekleri burktu. Mağdur kardeşler şöyle konuştu.
Ben Mikail Öner. Almanya'da ikamet etmekteyim. Doğma büyüme Ceyhan Adana İsalı Mahallesi'ndeyim. Benim sorunum 2015 yılında bir ev aldım. 2015 yılında Ziraat Bankası'na beni götürdüler. Ziraat Bankası şubesinden iki tane kredi kullandım. Bana Ziraat Bankası çiftçi kredisiyle işin daha kolay olur dediler. Çiftçi kredisi aldım. 260 bin lira bir, 150 bin lira bir. İçindeki memur bunu dedi ki ne sana kolaylık yapayım. Bunu dedi 6'ya 7'ye böleyim dedi. Siz dedi 66 bin lira taksitle dedi. Hem zorlanmazsınız senede ödemeye 66 bin lira. Hem işiniz görülür dedi. Peki dedim. 2016'da tekrardan yurda dönüş yaptım. 2016 yılında yurda dönüş yaptıktan sonra Ağustos ayında Ziraat Bankası'na geldim. Getirmiş olduğum 30 bin euro nakit ve 80 bin lira değerindeki TL'mi götürdüm, içerideki memura teslim ettim. Elimdeki bu belgeyi aldım. Kattım, sakladım. İzini yaptıktan sonra çekip gittim. Ondan sonra benim babam vefat etti. Babam vefatından dolayı abim de çiftçilik yapmaktaydı. Bazı usulsüz krediler kullandırmış. Bu ziraat odasından sahte ÇSK'lar, MSK'lar alınmış. Tarla kirası gösterilmiş ve benim 80 küsur yaşındaki babama imzalar atılmış. Bizim hiçbir şeyden bilgimiz yok, haberimiz yok. Biz de bunu duyduk sonradan. Çektik ablalarımla birlikte buraya geldim, Ceyhan'a. Buraya geldikten sonra bu üç tane iki ablamla ben buraya geldim. Bir dilekçe yazdım.
Bu görmüş olduğunuz dilekçeyi adres beyanında bulundum. Siz annemle babamın üstüne dedim imza atılmış dedim, krediler kullanılmış, bunun bizden bir haberimiz yok. Ama tebligatlar dedim yanlış yerlere gidiyor. Adreslerimiz burada diyerekten tek tek yazdık ve üçümüz de imza attık. Ve bunu içindeki memura da verdik, ıslak imzayla da aldık kağıdımızı. Ondan sonra buraya geri geldik. Tabii ki ben bilmiyorum şimdi. Benim yatırdığım para evime gitti zannediyorum. Meğer babamın bu imzalarından dolayı babamdan tarla takım ve mal düştüğü işimize hepsi bu borçlara gitmiş. Sağa sola gitmiş. İçindeki memur çekmiş bunu. Benim yatırdığım halde evimin borcunu oraya yüklemiş. Tabii ki takibe düşüyorum, icralık oluyorum. Benim burada Mersin'deki evimi satmışlar. Ben oradayken bilgim yok, bilgim dışında. Buradaki paralarımıza blok olmuş. Ablalarımın paralarına, mallarına, herkesin hacizler olmuş. Sonra buraya geldik ve bu mücadeleyle uğraşmaya başladık. Bankalarla, şunlarla, bunlarla. Bu adaletsizliği geldik sordum. Bütün yerlere müracaatımızı ettik, yaptık. Bunu içinde çalışanlar yani edenler çetelik yapmışlar, çete kurmuşlar, şey yapmışlar, milleti dolandırmışlar yani. Bu yazık günahtır yani. Bu bizim emeğimizi, bu bizim her şeyimizi. Yani bu kolay kazanılmıyor. Yani adaletli olun, insan olun lütfen. Bu milletin parası havadan sudan gelmemiş yani. Gitmişik gurbetlerde çalışmışık, çırpınmışık. Sen benim hakkımı alıyorsun, bir sahtekarın şeyine yatırıyorsun, veriyorsun. Ben bütün savcılara, bütün hakimlere çok dilekçeler yazdım. Çok sesimizi duyurmak istedim. Ama maalesef benim bir ucum Almanya'da olduğu için buraya gelip gitmem arada oluyor. Uğraşamadım, edemedim. Ve şu 8 sene içerisinde halen mahkemelerim devam ediyor. Uğraşmaktayım. Ben ne yapacağımı halen de bilmiş değilim. Bir dava bu kadar sürer mi? Bu kadar olur mu? Ben haksızsam öderim kendi borcumu. Ama ben haklıyım. Onun için ben mücadelemi veriyorum. Bilmiyorum yani. Buradaki süreç nasıl oluyor? Burada sahtekarlar daha mı prim yapıyor? Daha mı şey oluyor bilmiyorum yani. Burada sahtekarın sözü daha çok geçiyor. Ben onu anladım. Başka da bir şey diyecek sözüm bulamıyorum.
Allah rızası için herkesten yardım istiyorum.
Ben Nevin Öner. Ramazan Öner'in kızıyım. Bu videoyu çekme sebebim kardeşim olacak İsmail Öner benim ve diğer kardeşlerimin haklarını gasp ettiği için çekiyoruz. Kardeşlerimin içinde en mağduru, durumu kötü olan benim. Biriyim. Barınacak evim, düzenli bir maaşım yok. Babamdan kalan malların tarafıma geçmesini beklerken İsmail Öner denen şahıs hakkımda olan mirasımı gasp etmiştir. Babam Ramazan Öner öldüğü günden beri bu yana daha öncesinden de babamın mallarını kiraya verip işletmiş, yemiştir. Bize gelecek hakların üstüne çöküp keyif sefa yapmıştır. Bu işleri yaparken bankadaki bu krediyi sağlayan şahıslarla çok yakından arkadaş olup çekilen kredilerin nem alanların şahısları olduğu için babamın imzası olmadan, rızası olmadan babam 85 yaşında olmasına rağmen herhangi bir sağlık raporu istemeden kredi sağlayan bu İsmail Öner gibi sahtekarların yüzünden ben ve kardeşlerim mağduruz. İsmail Öner Ceyhan veya bulunduğu bölgelerde güvenilip onunla hiçbir iş yapılmasına dikkat edilsin. Bir numaralı sahtekardır.
İyi günler hepinize. Ben bu videoyu babamdan miras kalan mallar yüzünden başımın nasıl belaya girdiği için size anlatmak için çekiyorum. Çok mağdur oldum. Biz 6 kardeşiz. 6 kardeşin 5'i mağdur. Babamdan kalan mirasları vermemek için İsmail Öner denilen bir şahıs var. O da babamın oğlu olur. Tarlaları, evi, babamdan kalan malları işgal etmiş. Onları kiraya veriyor, satıyor, yiyor, içiyor, keyif yapıyor. Biz reziliz. Babam 80 yaşında, 85 yaşında öldü. 85-80 yaşındaki bir adama sağken bankalara gidiyor, kredi çektiriyor. Kredi borçlarını babam öldükten sonra bize geliyor. Hani nerede bu İsmail Öner, sen krediyi çeken sensin. Babamı kefil gösteriyorsun. Senin hangi gücüne dayanaraktan bu krediyi ödeyeceksin? Niye ödemiyorsun? Ödememek için tüm mal varlıklarını çocuklarının üzerine yapmış. Bankalarda ondan bir şey bulamayınca babam da ölmüş. Kime kalır bu borç? Mirasçılarına. Mirasçılarda kim olur? Biz kardeşleri oluruz. Bu adama, 80 yaşındaki bir adama bu banka nasıl güvenip de kredi veriyor? Bunun doktor raporu, heyet raporu var mı? Olup olmadığını da bilmiyoruz.
Bu olayda en çok mağdur olan Mikail Öner kardeşimiz. Onun evini sattırdı banka. Bankadan gidiyor babama kredi çektiriyor. Babamın bazı imzaları doğru, bazı imzaları doğru değil. Bu banka nasıl kredi veriyor? 3 tane şahsi mallarıma haciz geliyor. Beni mağdur etti. Şahsi mallarımı satamıyorum. Satıp kendi derdimi, borcumu ödemek istiyorum, ödemiyorum. Aile huzurum hiç kalmadı. Psikolojim bozuldu. Bu nereye kadar gidecek onu da bilmiş değilim. Ben hiç bu işi avukat tuttuk çözemediler. Bunu nasıl çözeceğiz? İnan ki işin içinden çıkamaz hale kaldı. Beynimiz durdu. Sizden tek ricam benim sesimi duyan bir insan, mağdur olan bu insanlara yardım elinizi uzatmak. Hiçbir savcı her ay, her yıl bir savcı değişiyor. Savcı değiştiği için konuya odaklanmadan tekrar savcı gidiyor. Ondan sonra ne oluyor? Öteki savcı çözene kadar diğer savcı. Hiç kimse bizim derdimize çare olmuyor. Bu bunun zamanında yapmış, yapıştırmış, örümcek ağını kurmuş. Babamın malını size yedirmeyeceğim, borçlarını bırakacağım dediğini de yapıyor. Allah rızası için benim bu sesimi duyan insanlara sesleniyorum. Bu sesimi duyan insan bana bir yardım eli uzatsın, beni bu dertten kurtarsın. Allah'a emanet olun.
Ceyhan Belediyesi Çarşı Merkezi'ndeki Şehit Jandarma Er Hakan Güleç Parkı'nı modern oturtma alanları ve içerisine sosyal tesis olarak inşa edilecek kafeteryasıyla yenileyerek kısa zamanda vatandaşların hizmetini açacak. Ceyhan Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ilçenin çarşı merkezinde bulunan Şehit Jandarma Er Hakan Güleç Parkı'nı yenileme çalışmalarına başladı. Modernleşme kapsamında parkın içerisindeki ağaçlara zarar verilmeden oturma alanları ve bir kafeterya inşa ediliyor. Tamamlanmasıyla birlikte park modern ve estetik bir görünüme kavuşacak. Çarşı esnafı parkın yenilenmesiyle ilgili Ceyhan Belediyesi'ne teşekkür etti.
Abdest alıyorduk. Her taraf kokuyordu. Başkanımıza başarılar dileriz.
Emeğe geçenlere Allah razı olsun. Kadir Başkanıma ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Şehrimiz içine böyle bir şeyi güzel görüp yaptığı için.
AK Partili Fatih Mehmet Kocaispir döneminde aşırı derecede işçi alındığını ve belediyenin memur kadrosu ile şişirildiğini belirten Başkan Demirçalı, emeklisi gelen arkadaşların acilen emekli olmalarını isteyeceğim. Belediyenin bu mali durumu ile bu kadar personelle çalışması mümkün değil. Gerek memur gerekse işçi kardeşlerimizin emekliliklerini istemelerini kendilerinden talep ediyorum. Yüreğir'in bu mali tablosu bu kadar elemanı barındırmaya yetmez açıklamasında bulundu.
Mersin'in Tarsus ilçesinde yapımı tamamlanan Çukurova Uluslararası Havalimanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle cumartesi günü hizmete açıldı. Cumartesi gece yarısı son seferini gerçekleştiren 87 yıllık Adana Havalimanı ise 10 Ağustos itibariyle yolcu uçuşlarına kapandı. Kentte hizmete başladığı 1937 yılından bu yana yurt içi ve yurt dışı uçuşlara ev sahipliği yapan Adana Havalimanı'nda yer hizmetlerine ait 40 konteyner taşıyıcı, 31'i ağır yük taşıyan lowbed, 3'ü otobüs taşıyıcı, 4'ü standart çekiciyle farklı büyüklükte ve ağırlıktaki toplam 253 yer hizmet ekipmanı Çukurova Uluslararası Havalimanı'na taşındı. Öte yandan taşımayı yapan firma tarafından yapılan açıklamada 554.250 kilogram yükün taşınması planlanan saatten 8 saat önce bittiğini, sadece 4 saatte 275 personel ve 78 araç ile taşınmanın yapıldığı belirtildi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Sevgili izleyenler, şu anda yükselen yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz Arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Yasuba Grup olarak 2014 yılında ticari hayatımıza başladık. Mehmet Kılıç olarak 1975 doğumluyum. Bingöl doğumluyum. 45 yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde 70 tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. 51 tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı 14 bölgesinde depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ceyhan'da bu oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık dünyanın çok küçük olduğunu bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce.
Ve 70 arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı 17 tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuba'nın anlamı şu, 4 çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, güzel bir hayatım var. Benim şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.